Minecraft ama ikili challenge. Evet arkadaşlar, ikili challenge. Şimdi bu challenge'ların isimlerini söyleyeceğim. Nefes tutma ve göz kırpmama arkadaşlar. Başlayacağım ama arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olup zil tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Bunları yaptıysanız daha sık video gelir. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3. Başladık arkadaşlar. Ben gözümü kırptım, kırpmadım, nefesimi tuttum diyenler yorumlara gözümü kırpmadım, nefesimi tuttum yazsın. Gözümü kırptım ve nefesini tutmadım diyenler de nefesimi tutmadım ve de gözümü kırptım yazsın. Arkadaşlar, eğer nefesinizi tutmaya ve gözünüzü kırpmamaya dayanamıyorsanız öyle yapmayın. Yani böyle ben challenge yapacağım diye kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bir şey diyeceğim size. Mesela hani ben ilk başta böyle zorlamayın diyorum ya kendinizi göz kırpmada ve kırpmamada ve nefes tutma challenge'da. Eğer onunla yapamıyorsanız zorlamayın kendinizi ama yapabiliyorsanız zorlayın kendinizi. Hadi bakalım. Zorlayın kendinizi. Nefesler tutulsun, gözler kırpılmasın. Zorlayın kendinizi arkadaşlar. Zorlayın. Zorlayın kendinizi arkadaşlar. Zorlayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, sona kadar gözünüzü kırpmamaya ve nefesini tutana helal olsun. Vallahi çok uzun bir parkur bu. Vallahi öyle yani. Evet arkadaşlar, bir uzun video bir de kısa video. Sonraki ikili challenge hangisi olsun arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Sonraki ikili challenge videosu. Yani ben bir anket yazmıştım. Sonraki ikili challenge ne olsun diye. Göz kırpmama ve nefes tutma challenge olmuş. Yani ben de bunu çekiyorum işte. Hadi az kaldı. Biraz daha dayanın. Zorlayın kendinizi. Hadi çabuk, az kaldı. Hadi az kaldı, çabuk. Hadi az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Zor muydu?